İşte girdim ya.
Evet, silah yok.
Evet, bende de silah yok.
Adamlar var yanımda.
Hadi bakalım.
Üçü de bende. İkisini kırdım. Ah! Bir tanesini düşürdüm.
Adamlara bomba atarım artık amına koyayım.
Bir tane daha kırdım, yardım.
Amına koyayım salakları ya.
Lütfen yardım ya burada. Öldürüyor orospu çocuğu. Lütfen ya.
Bir canı var Yiğit, bir canı var. Var, adam var. Geldiler, geldiler.
Geliyor.
Birini kırdım, birini daha kırdım. İki kırık var.
Öldürdüm birini.
Bir kırık daha var. Dışarı çıktı.
O da öldü.
Lan az önce vardı amına koyayım. Atlamıştır aşağıya.
Benim mi deniyorsun oğlum?
Aşağıda burada.
Sniper'ım var, bekleyin.
Bir önüme geçme be amına ko- onunu sikeyim.
Al işte bak.
Adam varmış lan.
Kırdım.
İyi yaptın onu. Az kalsın öldürüyordu seni.
Bak bak, kırmızılık olmasına rağmen.
dört yedi etine.
Bak, salak. Bir de bana Q atıyor bak.
Öldürdüm.
Bak bak bana hala Q atıyor ya.
Hala Q atarken öldü.
Ulti attı.
Oy!
Kaldırıyor bu arada. Ultiledim.
Kaldırıyor lan, hala kaldırıyor. Yiğit.
Ya orospu çocuğu bu ne ya? Hiçbir şey görmüyorum.
İki nak.
Son kişi nerede?
Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Arkadan sıkıyor piç.
Hadi siktir git.
Ananı sikeyim.
Adam.
Orospu çocuğu. Kulağımı sıyırdı.
Gördüm.
Bir canı var, elli beş vurdum.
Bir tanesi yakın.
Koşuyorum.
kırk dört.
Kırdım. Düşürdüm.
Ülken Fuse'u kırdım. Bir canı var Fuse'un. Lan orada Fuse da vardı. Onu da öldürseydin ya.
Abi benim de bir canım var, görmüyor musun?
Ha. <gasps>
Düşürdüm birini.
Canıma bak. Ölüyordum.
Birini daha kırdım. Hadi oğlum bir şey yapın la. Yiğit.
Yiğit X'te bir canı var lan orada.
Abi kaldır var beni.
Kaldıracağım da Yiğit hiçbir şey yapmıyor.
Bilmiyorum Yiğit şu an nerede.
Oğlum kör oldum, yemin ediyorum kör oldum adamları göreceğim diye atladı.
Sağa kaçıyor, sağa kaçıyor, aşağı indi.
kırk dört.
Nasıl koşuyorlar ya?
Buna koyayım direkt bitiyor ki benim mermiler. kırk dört daha. Arkadan.
Kaç metre oldu da yazmıyor ki scope'ta ya.
Evet evet.
En arkadakine sıkıyorum.
otuz dört head attım lan adama.
Onlar darlıyorlar.
elli beş. Safe değiliz.
Şurada bir pompalı mermisi. Ay pompalı ne?
Bana sniper mermisi var mı ya ekstra?
Oh, heavy mermi satabilecek var mı?
Al abi.
Aa, iyi güzel.
Yiğit.
Eyvallah eyvallah.
Şimdi tekrardan üstte hadi bir safe'te safe'e doğru go'layalım
Safe değiliz. Nereye gidebiliriz ki?
Aa,
ya şu.
Tower'ım var benim diyeceğim.
attım.
Amına koyayım.
Yiğit aşağı inmiş bile amına koyayım.
Yukarıya inesek ya direkt.
Gel. Yukarıda adam var demediniz mi oğlum?
Yukarıda da var. Dedim. İçeriği bir temizleyelim mi?
Gir içeri. Temizleyelim temizleyelim.
Var lan galiba ya da üsttekiler mi ya?
Evet.
Kırmızı shield.
Yarrak gibi kaldım, kaçtım. Oh. Beyler büyük bir savaş.
Bombaladım bombaladım.
Bunu alan oyunu kazanır bence ya.
Evet evet. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Ağzına sıçtım bu arada.
Tamam, bombalıyorum. Şunu yemeyelim. Neredeler?
Bilmem.
Bilmiyorum, görmedim.
Solda solda. Beyler üstte de var. Çok sıkıştım ya. Üstte çıkmış biri.
Düşürdüm. Gördüm.
Son üstteki, son üstte. Hadi lan çabuk alın. Helal
Geliyorum.
Helal oğlum.
helal beyler helal.
Bırak bırak. Bırak bırak bırak.
Tamam bıraktım bıraktım.
Bırak artık ya, bırak.
Bıraktım. Oha, Prowler'la Wingman'i var piçin.
Helal. Wingman'i bıraksana.
Bu bize vurmuyor ki. Şunları kır şunları kır hemen.
Oo.
Şunları kır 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 Yiğit çabuk kır. Ah!
Oğlum adam iyi geldi. Bir canı var.
Canı var. Bir tane daha geldi. Düşürdüm.
Hadi.
Bir canı.
Şu son son Yiğit son. Görkem son, gel arkamıza gel arkamıza gel.
Hadi Görkem.
Ha swapladı, yarra yedik karşıdaki adam. E hadi.
Görkem sen de o bitti. Lan
Bir daha vur. Ya ölme ölme.
Yes!
Of salak amına koydum. Ne yapıyorsun?
Adamı dışarı döve döve aldım, döve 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 aldım amına koydum adamı.
Ne yapıyorsun gerizekalı, ne yapıyorsun? Oğlum burayı kim çok kötü oynadı?
Ya.
Burayı kim çok kötü oynadı? Birinin yüzünden kaybediyorduk.
Yiğit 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 çok kötüydü. Adamı döve döve aldım.
Ya.
Salak ölüyordu dövecek diye.
Oğlum bu eller sabıkalı, siz ne diyorsunuz?
Ne diyorsun mal?
Oğlum çok heyecan. Nasıl swap attım bir saniyede? Allah Allah, yok abi.
Onun.
Bu ne lan? Beyler sniper çok acil.
<laughs> Harbi acil.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ses kasmıyor musun oğlum Görkem?
Heal'lar lan.
Ya
Heal'landı bir burada evet.
Yaman da iyi ses kasıyor şimdi Görkem. Ananı sikeyim kulağına.
kafa kafanı <laughs> kafanı kırarım seni.
<laughs> Lan.
Alta. Kaçıyorlar.
Allah bir daha vurdu. Aa.
Kırıldı biri.
Görkem dur bir insan adam bana.
Ya şunları
Of.
Düşürdüm, düşürdüm.
sikmeye gidiyorum ya.
Düşürdü.
Nerede düşürdün? Dışarıda mı?
Evet kapıda arkada.
Ben de gittim Görkem'le.
Allah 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 oynayışa bak kardeşim ya.
Bir daha düştü lan enayi.
Düşürdüm birini.
<laughs> Hemen bayıldı amına. Bura içinde amına koyayım.
Nerede grenade ya? Bulamadım bro. Nereden geliyor? Aha.
Ay kondüktünü sikeyim.
Mor armor var beyler. Burada.
Kaçıyor. yetmiş vurdum.
Of.
Şu kayanın arkasında.
Hareketlere bak orası.
Fuse hala kayanın arkasında.
Sağa sola
Kırdım birini, öldürdüm birini. Diğeri kaçıyor.
Aha, enayi Fuse. Gel buraya gel. Mor armorunu ver lan. Ya sen var ya karaktersizsin. Oğlum bele bele kırın şunu.
Hı? O ne oğlum?
Kırın lan git.
Ananı sikeyim.
Abi Nether Squad var.
Nereden attılar onu?
Bilmiyorum.
Aa yukarıdalar.
Gördüm.
Şurada. Oğlum bu tek kalan adam bizi sikecek bak arkadan gelip ya.
Yok. Ya gelmezse bekle, onların yukarıdakilerin amına koyacağım şimdi, bekle.
Yavaş ya.
Lootlayamadım ben hiç bu arada ya.
seksen sekiz. Nereye gitti lan mermi?
Şurada loot var mı?
Bak ulti attı
Var.
Lootlayamadım.
bak bak. Kırdım birini.
Lootlayamadım işte mor zırhı.
Göremiyorum ki ya.
Ha?
Kırdım birini daha.
Ben
Yakına gidiyorum
Seni
göremiyorum adamları ya.
biraz.
bombam var ya.
Ee, artık
Yakına gelmiş biri burada. Kırdım.
Dur dur ölmeyin ölmeyin, daha yeni yıllandım.
Evet.
Cengiz fullledim, canını fulle sadece.
Ya yakın var ha bana bir tane.
Evet.
yetmiş vurdum. Geldi geldi.
Gel. Mermi.
seksen vurdum, kırıldı.
<laughs>
Canı var adamın.
Diğerinde bir canı var şurada köşede.
Kırdım Yiğit onu.
Aa arkada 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 arkada.
Kırdım onu Yiğit.
Tamam düşürdüm düşürdüm.
Allah ne oluyor lan? <laughs> İyi lootladık iyi.
Yardım.
Nerede abi adam?
İçeride.
Kapıya gel kapıya.
Kapıda zaten adam.
Öbür kapıya oğlum. Vallahi tuzak kurmuş.
Ananı sikeyim.
Or Buraya nasıl kurdum be tuzağı adam?
Önümdeler.
Abi dur sarsıldım, dur geldim.
Düşürdüm birini. Bir canı var Octane'in, bir canı var Octane'in.
Dur göremiyorum ki.
Öldü o da.
<laughs>
Aa şeye girdi.
Diğeri portal açtı. Kır kır git öldür şunu, portala girmesin.
O portal burada lan. Nereye gidelim maksimum?
Loot lazım.
Allah.
Oy.
Yiğit gidiyor bak, diğeri de gidiyor.
Oğlum burada portal, sakin olun lan.
Tamam öldü.
Oğlum loot lazım, gitmesin diyorum.
Bana biri sıkıyor. Bana nereden sıkıyorlar?
Şuradan.
Tamam portal yakın yakın diyorum. Ya yavaş.
elli yedi vurdum birine, kırmızıdır.
Çıktı kapıdan. Burada. E, tepedeki çatı bana niye sıkıyor ya?
Üstte de var.
Vuruyorum içeridekine. Çıktılar çıktılar.
kırk sekiz vurdum birine. Sarı shield.
Kondük bir can, kondük bir can.
Ah be. Yaldı. Kırdım birini.
Ya amına koyacağım, başkası sıkıyor şimdi.
Çıkıyorlar. Tower'dan çıkıyorlar.
Phoenix basıyor
Kanka.
altmış üç.
kondük şurada.
Nerede? Onlar da tower attı.
Şurada bastı, onları tavır attı.
yetmiş.
Oh.
Kırdım.
altmış üç.
Oha. <clears throat>
elli yedi uçuna vurdum.
Bak yan geliyor, yan geliyor.
Havada uçanı.
Yan geliyor, yan geliyor, yan geliyor.
Bakın.
Bak geldi. Tek başına. Köşede. Q'ladım orayı.
On vuruyorum.
O şu kayada mı?
Vuruyorum. Hayır hayır şurada.
Bekle bekle gelecek zaten,
Ağacın orada.
Ya ben de
bekle gelecek.
Bak.
orayı pikledim lan.
Aynen kanka güzel araçlar.
Sike sike gelecek o orospu.
Ya bu nasıl move? Ya gel buraya gel. Gel buraya. Ha nereye gideceksin ki? Önümüze geliyorsun. Ne yapıyorsun oğlum?
Neyse neyse loot'u
Ya şunu öldürsenize, nereye kaçmayı planlıyor ya?
Bir canı var evin içinde. Sizin kapıya çıkıyor. Sizin kapıya. Öldü.
amına koyayım.
Ya sen var.
Ya portala girdim yanlışlıkla.
<laughs> Güzel bak salak.
Ben
Ya bayıltıyorum elemanları.
Oha buraya şuraya bakın lan.
Bir yerden mermi geliyor size ama.
Adamlar neler yapmış amına koyayım şuraya.
elli yedi vurdum mavi shield.
Oğlum adama göremiyorum lan Efe. <laughs>
Cengiz nereye ne yapmış adamlar ya?
Bak bak şuraya bir baksa Görkem.
Bakın baksana bir ya şuraya.
Abi ne? Bir dakika dur bakacağım bir saniye.
Merak ettik amına koyayım.
Ben de merak ettim. Dur şu adamı vurmayayım mı?
Şu yandan geldiler.
Of.
Onun sikeyim orada burada mı? Ya bak hadi ya.
Abi nereye ne yapmış? Onu sikeyim.
Araya.
Lan oha.
Oğlum yakın var.
Tarıyor tarıyor eleman tarıyor eleman.
Evet <laughs> evet fark ettim. Aynı grup değil mi o iki timdi cidden?
Şuradan bana sıktı.
Hala tünelde miler?
Bak bu tünelde hala. Evet.
Rahatsız ipnelere bak ya.
Bomba atıyor çok.
Bomba atamaz şey var.
O.
Nak.
Oğlum Efe.
elli yedi vurdum.
Safe geliyor.
Arkalandılar ha.
Evet. Biz killimizi alalım. Onun da bir canı var.
altmış beş vurdum kırıldı.
Onun da bir canı var. Onun da bir canı var.
Efe bomba atıyor.
Gitme gitme bomba atamazsın. Gen var orada.
Oğlum bit bitti o can galiba.
Hayır orada hala.
Hepsinde çok da şey safe yani, açık
Bir
E, güzel değil de ne
safe.
yani dibimizde adam var.
yapayım?
Şuraya mı geçsek diyorum.
Bacaklarımızı sikecekler amına
Adamlar var dikkat et.
Solumuzda hemen solumda. Gelsene şunları hemen indirelim.
Geliyorum.
Bak bak çabuk sıkmam çabuk. Lan beklesene. Allah Allah Allah.
Amına koyayım Yiğit.
Oğlum,
Ya amınıza koyayım. Beklesenize sıkarken.
Cengiz fullsün fullsün fullsün.
ben bekledim oğlum. Oğlum bir de artık kaçma ya.
Kaçıyor ben heal basıyorum.
Kırdım.
Ben de yıla döndüm.
Oğlum adam gelmiş.
koyayım.
Ya be Yiğit orada niye sıktın ki o adamlara? Bana E'ye basabilecek. Daha Yiğit uzaktan görünmüyor ki. Abi solun abi arkan abi yanında adam abi.
Eti kal eti de heh.
Yiğit kaldırsana, Yiğit çabuk kaldır. Yiğit sizi Allah'ından mutlu. Hadi lan.
Helal oğlum.
Geliyorlar.
Cengiz verdim sana zırh.
Swap attım.
Attım ben de swap.
Geldi. Bir can. Vurdum biraz. Kırdım sayılır. Bir canı var. Bu yumrukla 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 yumrukla. Ya yumrukla
Aa,
İşte bu ya.
amına koyayım ya.
Oğlum.
Lan.
eğim olarak çok keskinim.
Ya siktir git.
Fena fena. Güzel oyundu.
Bu oyunu atma, ben çok boş yaptım bu oyun.
Susmuyorsun ki, ne boş yapması.
Susmadı ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbiden susmadın Görkem.
Yok boş yaptım bu oyun. Bu oyunu koyma.
Barrak koymayacağım, bunu koyacağım. Adam susmuyor yazacağım başlığı.
Bunu koyma. Hayır hayır koyma bunu.
Oğlum Cengiz sen o Bangalore görmedin mi benim tarama yaptığımı?
Ah, görmedim.
Görmedi oğlum, yan yana koy, yan yana duruyorlar salaklar ya.
Hiç görmedim.
Oh.
Şey yaz bir de abi. Adam konuşuyor
Yalnız.
Bir kill.
ama yapıyor.
Aynen bir kill konuşuyor, bir kill.